Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi Ocak Perşembe. Amerika Birleşik Devletleri'nde tahvil faizlerinde artış, Rusya ile ilgili tansiyonun devam etmesi, önemli teknik desteklerin ve ortalamaların aşağı kırılması gibi nedenlerle dün Wall Street'te satıcılı bir gün yaşandı. Asya'da ise Çin'in ön satışı gerçekleşmiş gayrimenkuller karşılığında nakit desteği sağlayabileceğine dair mesajları ve Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizlerinde hafif gevşeme, bölge borsalarına ve Amerika Birleşik Devletleri vadelilerine alım getiriyor. Borsa İstanbul'da Para Politikası Kurulu kararının bekleneceği güne hafif alıcılı bir başlangıç bekliyoruz. Çarşamba günü yaşanan sert satışlar sonrası kayıpları telafi arayışı devam edebilir. Borsa İstanbul yüz endeksinde iki bin elli iki bin altmış ve iki bin doksan iki bin yüz bantları direnç, iki bin ve bin dokuz yüz altmış seviyeleri ise destek olarak izlenebilir. Ajandada ise saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararı açıklanacak. Para Politikası Kurulu'nun yüzde on dört olan politika faizi, yüzde on iki virgül elli yüzde on beş virgül elli olan faiz koridoru ve yüzde on sekiz virgül elli olan geç likidite penceresi borç verme faiz oranında değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Karar metninde verilecek mesajlar önemini koruyacak, fakat iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde izlemede kalınmasına yönelik stratejinin değişmesini beklemiyoruz. Ayrıca Merkez Bankası on dört otuzda ise haftalık yabancı menkul kıymet işlemlerini ve döviz rezerv tutarını açıklayacak. Dışarıda Almanya üfe, Euro bölgesi tüfe ve Amerika Birleşik Devletleri haftalık işsizlik maaşı başvurularıyla mevcut konut satışları takip edilecek. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde Netflix, American Airlines, Baker Hughes iki bin yirmi bir dördüncü çeyrek finansallarının beklendiğini belirtelim. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.